Sevgili arı severler, merhabalar. Arıcılığa yeni başlayacak yahut ilerletmek isteyen, kovan sayısını büyütmek isteyen kardeşlerimize bir ara bilgi olarak bahar dönemlerine girişlerde arı kovanlarının temizlenmesini, sezona hazırlanmasını ya da bu işlemin neden yapıldığını içeren bir video kaydetmek istedim. Arkadaşlar, şimdi biz arılarımızı büyütmek istediğimizde birinci el sıfır, sıfır kovan alır isek onlar zaten tertemiz oluyor. Yani üreticilerden bize zaten temiz olarak geliyor. İçerisindeki petekler de aynı şekilde temiz geldiği için onlarla ilgili herhangi bir işlem yapmıyoruz. Fakat bir önceki seneden elimizde fazla kalan ve sezonda arıları çoğaltmak istediğimizde, bölüp çoğaltmak istediğimizde ya da arı, yeni arılar koymak istediğimizde elimizde var olan kovanları veya ikinci el olarak satın aldığımız kovanları e, mutlaka temizlememiz, bir temizlik operasyonundan geçirmemiz gerekiyor. Çünkü arıcılıkta bir arı, arı hastalıkları var arkadaşlar. Hem bunlar kış boyu e, küften, nemden, varoa etkili kaynaklı çeşitli hastalıklar olabilir. Hem de kovan içerisindeki e, çeşitli bakterilerin, faydalı olanların yanında zararlı bakteriler de var. Zararlı bakterilerin çoğalmış olması ihtimali. Bir de kışın arılar salkımda olduğu için kovan içi temizliklerini doğru düzgün yapamamış oluyorlar. E, soğuk olduğu için kovanın dibine inen arılar soğukta tekrar yukarıya çıkamıyor ve felç geçirip ölüyorlar. Bu ölen arılar kovanın dibinde kalıyor. Diğer arılar hava ısınmadıkça kovan içerisinden bu ölen arıları dışarı atamıyorlar. Bu ölen arılar içeride çeşitli hastalıklara sebebiyet verebiliyor. Ee, şimdi özellikle yavru çürüklüğü hastalığı var. Ee, bunun bir Avrupa yavru çürüklüğü, Amerikan yavru çürüklüğü hastalıkları var. Bu hastalıkların e, ikinci el aldığınız kovanlarda e, kovanların içerisinde kalıcı olarak kalmış olma ihtimali var arkadaşlar. Yani bu sadece aslında kovanla değil, bir yerden emanet aldığınız bir petekte dahi olabilir. Veyahut peteklere sardığınız, yani satın aldığınız mumların üzerinde de gelebilir. Ham peteklerle beraber de size gelebilir. Veya balla dahi bulaşabilir. Yani düşünün, stok bir yerde başka bir ballı bir petek olur. Onu siz alırsınız, kullanırsınız, onunla dahi bulaşabilir. Ama biz bugün sizlere kovanlarla ilgili kısmını anlatacağız. Bütün bu risklere karşı sezona girerken arıların daha hızlı çoğalabilmesini temin etmek bakımından, sezona daha hızlı girebilmesini temin etmek ve hastalıklarla uğraşmakla zaman harcamalarını engellemek babında kovanlarda temizlik işlemi yapıyoruz. Şimdi arılığımızda mevcut var olan kovanların, arılı kovanların bahara girerken aktarılması gerekiyor. Yani aslında şöyle, aktarmamanız için kovanı iyice tetkik edip temizliğinden emin olmanız gerekiyor. Yani arı nüfusu çok fazla çıkmışsa onlar zaten temizliği yapıyorlar. Herhangi bir hastalığa uğramamışsa, kuvvetli bir nüfusla kıştan çıkabilmişse onlar zaten kendi kovanlarının temizliklerini yaparlar ve ana arı da zaten yumurtlamaya başlamışsa olay zaten bitmiştir. O kovanı herhangi bir şekilde aktarmanıza gerek yok. Ama nüfus azalmışsa veya bazı hastalıkları geçirmiş olma emareleri varsa, kovan içlerinde diplerinde çok sayıda arı ölüleri oluşmuş, e, kalanlar işte çok küçük bir nüfusla bağrına girebilmiş ise bu tip kovanları en sağlıklısı arkadaşlar temiz kovanlarla değiştirmek, temiz kovanlara aynı şekilde içerisindeki düzeni bozmaksızın aktarıp sezona temiz kovanla girmelerini sağlamak gerekir. O manada biz de bugün kovan temizliği nasıl yapılır onu bir hızlıca anlatacağız. Ee, arkadaşlar şu şekilde arkada gördüğünüz gibi kovanlarımızı açtık. Şimdi birazdan içlerini size önce göstereceğim. Akabinde temizlik işlemini anlatacağım. Fakat bundan evvel bize ne tür malzemeler lazım? Kovanlarımızı gördüğünüz gibi açtıktan sonra e, arkadaşlar birazdan uygulamada göstereceğim. Bir e, iki şekilde yapabilirsiniz. <clears throat> Şu şekilde kazıma işleri için bir spatula'ya ihtiyacınız var. Fakat büyük çaplı kovanların içerisinde büyük çaplı miktarlarda e, kalıntılar, artıklar veya mum e, birikmeleri varsa ben şimdi spiral ayarladım bir tane. O spiralle birlikte içlerini temizleyeceğiz. Allah nasip ederse. Şöyle bir şalama aletimiz var. Bunu normal hırdavatçılardan temin edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir küçük tüpe bunu bağlıyoruz. E, açıp birazdan onu da göstereceğim size. Yakma işlemi için bunu kullanacağız. Daha sonrasında içerisinin dezenfeksiyonunu sağlamak için arkadaşlar kostik soda var. Kostik soda bir miktar alıyorsunuz. Bir miktar da bildiğimiz normal çamaşır sodası. Bunu da kullanacağız. Bunların ikisi dezenfeksiyonda etkili olan ürünler. Ve az miktar, çok az miktar kullanmayabilirsiniz de çamaşır suyu ilavesi de yapacağım arkadaşlar. Ve bunları e, kovanlara aktarmak için iyi bir karışım elde ettikten sonra şu şekilde bir havalı pompa aleti kullanacağız. Biz e, kovanlarımızın bakımında başka şeyler de yapacağız arkadaşlar. Temizliği bitirdikten sonra kovanlarımızın şöyle numaralarla Numaralanması işlemini yapacağız. <clears throat> Bu kovanları ikinci el aldım ben. Bunların da plakaları olacak. Onlara da plakalarımızı tarım ilçeden kaydımız vardı. Yeni plakalar aldık ve onları ekleyeceğiz arkadaşlar. Yani havalandırma delikleri var ön kısımlarda, kışlattığımız taraflarda olmak üzere yukarılarda havalandırma delikleri için matkapla delik açacağız. Bütün bu temizliklerden sonra, kurutma işleminden sonra dış yüzeylerindeki macunlanacak yerler varsa onları macunlayacağız. Boyanacak olanları boyayacağız. Ve ön kısımlarda giriş deliklerinde düzeltilmesi gereken yerler, altlarında çekmecelerde düzeltilmesi gereken, temizlenmesi, değişilmesi gereken yerler varsa bunları da değiştireceğiz arkadaşlar. Akabinde kovanlarımız sezona hazır olacak ve onları arılığımıza getireceğiz. Oradaki arılarımızı bu temiz kovanlarımıza aktaracağız. Yeni gelecek arılarımızı da bu temiz kovanlarımıza almış olacağız arkadaşlar. Haydi şimdi kovanlarımızın temizliğine geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kovanlarımızda şu şekilde kalıntılar var. Bakın. Propolisi, mumu, artı diplerindeki pislikleri, arılardan kalan kalıntıları şu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar bakın. Bütün kalıntılar şu anki durumda işleme başlamadan evvel üzerinde var. Şunlar ballık katları. Ballık katlarında da aynı şeylerimiz var. Şu şekilde gördüğünüz gibi içerilerinde bayağı bir kalıntılar var arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane örnekleme göstereceğim ben size. Gördüğünüz gibi şu kovanın şimdiki yapmadan önceki halini görün. Şöyle ne kadar kirli olduğunu, propolisle içerisinin dışarısının ne kadar berbat halde olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bunu bir temizleyeceğiz ve sonrasındaki halini göstereceğim. Arkadaşlar bir tane daha göstermek istiyorum. Şu gördüğünüz kovanın rezil durumuna bir bakın. Yani her tarafı propolis, mum, artık pislik görüyorsunuz. Dibinde sanki hastalık imareleri var. Şimdi yani bu kovanla arıcılık yapılır mı diyeceksiniz. Şimdi birazdan bunun bir sonraki halini göstereceğim size.
Arkadaşlar şimdi hayret edeceksiniz. Az önce o berbat durumdaki kovan bu mekanik temizleme işleminden sonra bildiğiniz bir sıfır kovan haline geldi arkadaşlar. Yani arkadaşlar spatula ile kazıma da yaparsınız ama asla spiralin yerini tutmuyor. Eğer ikinci el kovan alırsanız mutlaka bu şekilde bir spiralle, küçük el spiraliyle bu temizliği yapın arkadaşlar. Spiralin ucundaki aparat bu arada şu telli aparat. Marka göstermiyor. Şu şekilde telli aparat var. Bunu hırdavatçılardan elde edebilirsiniz. Tertemiz ediyor arkadaşlar. Şimdi biz kovanlarımızı önce bu işlemden geçireceğiz. Birkaç tanesini en azından bir miktarını yaptıktan sonra size dezenfeksiyon işlemini göstereceğim.
Evet arkadaşlar, az önce o berbat görünümdeki kovanımız gördüğünüz gibi tertemiz. Neredeyse yeni halini aldı. Tabii bunun dezenfeksiyonunu henüz yapmadık. Yani sadece spiralle taşlamayla birlikte. Özellikle şu köşe kısımlarını arkadaşlar iyice dezenfeksiyonu tamamlıyoruz. Arkadaşlar bizim çalışmamız uzayacağı için size göstermek manasında bir miktar dezenfeksiyon sıvısı da hazırlayıp uygulamasını yapacağız. Yaklaşık şöyle on litre bir suyun içerisine, normalde otuz litre suyun içerisine yaklaşık iki yüz elli gram kadar kostik koyacaktık. Ee, kostik soda. Fakat biz burada on kilo olduğu için yaklaşık bir yetmiş seksen gram kadar, yani bunun üçte birini içerisine şu şekilde koyacağız arkadaşlar. Ha. Evet. Yaklaşık bir su bardağı otuz kiloya dökecektik. Fakat üçte bir su bardağı kadar soda. Arkadaşlar çok az miktarda da çamaşır suyu ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, spiralle taşlamasını, temizlemesini yaptığımız kovanımıza karışımımızdan, havalı pompamızdan sıkıp dezenfeksiyonu tamamlıyoruz.
Şimdi bunu kurumaya bırakacağız arkadaşlar. Kuruduktan sonra şöyle göstereyim size. Kuruduktan sonra şu önlerine plakalarını, numaralarını, havalandırma deliklerini tamamlayacağız. Giriş deliklerinin ve uçuş plakalarının, uçuş tablalarının temizliğini yapacağız. Akabinde de polen filtre tarafının alt çekmecelerinin bakımlarını yapacağız. İstiyorsa dışının macununu, şöyle dallı kısımların macununu, ihtiyaç duyanların dış boyasını yapacağız. En son plakalarını, numaralarını koyacağız ve kovanımızın işlemi tamam olmuş olacak. Size kovanımızın son halini işlemi bittiğinde göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, spiral makinesiyle taşlama, akabinde ateş ile içinin yakılması ve sonra da tarif ettiğimiz şekilde dezenfeksiyonu yapılması sonrasında dış boyama, plakalama, numaralandırma ve havalandırma deliklerinin takılması şeklinde sezona hazır hale getirdiğimiz bir kovanımız. Şöyle içine bakalım. Önceki halini size göstermiştik. Şu şekilde neredeyse sıfır ayarına geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada tekrar söyleyeyim. Aslında birinci el kovan illa da tümünü almanız da gerekmiyor. Temizinden bulduğunuz ikinci el hesaplı kovanları alarak aslında sezon hazırlığı olarak tarif etmiş olduğum şu işlemleri yapmanız durumunda neredeyse birinci el ayarında temiz kovanla sezona girebilirsiniz arkadaşlar. on bir numara santraforumuz sezona hazır. Herkese hayırlı bir sezon dilerim.